Bazı oyunlar sadece oyun değildir. Bitirdiğinizde kapağını kapatıp rafa kaldıramazsınız. Arada bir açıp şehrin gökyüzünde yeniden uçmak, bir karakterin içine yeniden girmek istersiniz. Çünkü o oyun size bir şey yaşatmıştır. İşte Marvel Spider-Man de benim için o oyunlardan birisi. Çünkü bu oyun sadece bir süper kahraman oyunu değil. Bu oyun hayatta bazen ne yaparsan yap yetişemediğin insanlara, ağ atarak geri dönemeyeceğini fark ettiğin büyük bir hikaye. Yani Peter Parker sadece düşman döven birisi değil. Bir şeyleri yoluna koymaya çalışan ama her seferinde başka bir tarafı dağılan bir insan. Böyle söyleyince daha çok bizden biri gibi geliyor değil mi? Tabii her ne kadar kendisi bizim aksimize ağ atıp gökdelenler arasında uçsa da bizim gibi sabah geç kalma telaşı da vardı, kira derdi de, vicdan azabı da. Yani Peter Parker güçlüydü ama her zaman yeterli değildi. Ve belki de bu yüzden ona bu kadar tutkunluk. Ve belki de birçoğumuzun şu anda hayalindeki o şehir. Sadece çatılardan ağ atarak süzüldüğümüz bir dekor değildi. Peter'ın yalnızlığını, çaresizliğini ve bazen inatla ayakta kalma çabasını içinde barındıran bir karakterdi adeta. O yüzden bugün size sadece bu oyunun tekniklerini, grafiklerini ve başarılarını anlatmayacağım. Bugün size bir stüdyonun, bir karakterin hikayesini nasıl bizim hikayemize dönüştürdüğünü anlatacağım. Bakın dostlar, hayatınızda bir oyun gerçekten iz bıraktıysa o oyunu neden unutamadığınızı da çok iyi biliyorsunuzdur. Ve bu da benim için onlardan birisi. Çünkü karşınızda Marvel Spider-Man. Bazı oyunların ardında milyar dolarlık yatırımlar, dev ofisler, yüzlerce çalışan olur. Ama bazılarının ardında sadece küçük bir garaj vardır ve birkaç uykusuz insanın hadi bunu da deneyelim dediği çok büyük bir hayal. İşte Insomniac Games de tam olarak böyle bir yerden çıktı. Yıl bin dokuz yüz doksan dört. İnternet çoğumuz için hala daha bir efsane. Oyun sektörü ise emekleme döneminde. Ve o yıllarda Ted Price adındaki genç bir girişimci birkaç arkadaşıyla birlikte oyun yapmak istiyor. Büyük ofisleri yok, stüdyo tutabilecek kadar paraları yok. Ancak yine de başlıyorlar evin garajında. Başta Extreme Software adını verdikleri küçük bir ekip kuruyorlar. Ama çok kısa bir süre sonra fark ediyorlar ki bu isim onlara göre değil. Üstelik başka bir şirkette zaten halihazırda bu ismi kullanıyor. Ve sonra her biri o gece uykusuzken şöyle bir karar alıyorlar. Bizim adımız bu gece uykusuz kalanların adı olsun. Ve Insomniac Games bin dokuz yüz doksan beş yılında böylelikle doğuyor. Uykusuzlukla, tutkuyla ve bir avuç hayalle. İlk oyunları bilim kurgu F P S, Disruptor. Yaptıkları bu oyun büyük ses getirmiyor belki ama doğru kişilerin dikkatini çekmeyi başarıyor. O doğru ve büyük kişi kim diye soracak olursanız Sony. Sony o dönem küçük ama bu tutkulu stüdyoyu görüyor ve onlara bir şans vermek istiyor. Keşke bu şansı şu günlerde Days Gone iki için verseler de neyse. Ve Sony'nin verdiği o şans Insomniac Games için bin dokuz yüz doksan sekizde mor bir ejderhaya dönüşüyor. Spyro the Dragon. Yapmış oldukları bu oyunla sadece çocuklara değil, her yaştan oyuncuya dokunmayı başarıyorlar. Ama tabii ki bunu yalnızca küçük sevimli bir ejderhayla değil, renkli bir dünyayla başarıyorlar. Platformlar arası geçişlerle, akıcı yapısıyla, sade ama sıcak bir anlatımla. İlk defa duygu denilen şeyi minik bir ejderhaya yüklemeyi başarıyorlar. Ve ardından zaman geçtikçe bu ekip büyüyor. Garajdan çıkıyorlar. Tek bir karakterle değil, artık evren kurabilecek kadar güçlü bir hale geliyorlar. Ve tarihlerimiz iki bin ikiyi gösterdiğinde ise bu kez karşımıza bir ejderhayla değil, tamirci ve onun robot arkadaşıyla çıkıyorlar. Ratchet and Clank.
Yaptıkları bu oyunda yine mizah var, yine aksiyon var ama en önemlisi karakter var. Ve işte bu oyunla birlikte Insomniac Games, Sony'ye çok net bir şey kanıtlıyor. Biz sadece oyun değil, oyuncuyla karakter arasında gerçek bağ kurulan hikayeler anlatıyoruz. Yaptıkları her yeni projelerinde daha büyük dünyalar kurmayı başarıyorlar. Daha cesur karakterler yaratıyorlar. Ama içlerinde hep bir şey eksik kalıyor. Daha insana yakın bir şey. Gerçek dünyadan bir parça. İçinde süper güç taşıyan ama sabah işe geç kalma telaşı da olan biri. Ve işte tam o noktada o eksik parçanın adı ortaya çıkıyor. Peter Parker. Bazen kader seni köşede kıyıda bekleyen bir fırsatta buluşturmaz. Bizzat arar. Ve o telefon çaldığında bazen karşındaki ses şunu sorar. Örümcek Adam'ı yapmak ister misiniz? Ve bakın bu cümle her stüdyonun duymayı hayal edeceği bir şeydir. Ama tabii ki bu teklifin kapına gelmesi için de yıllarca uykusuz kalmış olman gerekir. Yıllarca risk almış, hikaye anlatmanın ne olduğunu da ispatlamış olman gerekir. Tıpkı Insomniac Games'in yaptığı gibi. Ama hikaye burada başlamıyor. Bu aslında sadece Marvel'ın kendi içinde yaşadığı bir krizin sonucu. Çünkü bin dokuz yüz doksanların sonunda Marvel zorda. Süper kahramanlarının sinema ve oyun haklarını teker teker satıyor. Örümcek Adam'ın film hakları Sony'ye, oyun hakları ise Activision'a gidiyor. Ve evet, Activision yıllarca Spider-Man oyunu yaptı. Kimileri efsaneydi, mesela Spider-Man iki gibi. Ama zamanla bir şey eksik kalmaya başladı. Artık sadece çatılarda zıplamak yetmiyordu. İnsanlar maskenin altındaki yüzü de görmek istiyorlardı. Sadece aksiyon değil, aynı zamanda duygusal da bir bağ arıyorlardı. Ama o bağ hiçbir zaman tam olarak kurulamamıştı. Marvel bu noktada durup düşündü. Bu karakteri yeniden tanıtmamız lazım ama bu kez gerçekten. Ve o noktada da Sony devreye girdi. Sinema tarafında Spider-Man Homecoming için Marvel'la ortaklık yapan Sony, oyun tarafında da benzer bir mucize yaratmak istiyordu. Ama bu iş için sadece teknik olarak iyi olan bir stüdyo yetmezdi. Karakteri anlayacak birileri lazımdı. Ve işte o an bizim firmanın, yani Insomniac Games'in adı çıktı ortaya. Yıllar önce Spyro'yla, sonra da Ratchet and Clank'le milyonların kalbine dokunmuş bir ekipti. Evet, bu ekip aksiyon oyunu yapıyordu ancak asıl uzmanlıkları karakterleri anlatmaktı. Tarihler iki bin on dört yılını gösterdiğinde o masa kuruldu. Marvel, Sony ve Insomniac. Ve Marvel sordu. Eğer Örümcek Adam'ı size verirsek nasıl bir oyun yaparsınız? Insomniac Games'in tabii ki bu noktada cevabı netti. Biz sadece süper kahraman değil, onun içindeki insanı da anlatacağımız bir oyun yapardık dediler. Yani onlar bir oyun yapmayı teklif etmediler aslında. Bir karakteri hayata döndürmeyi teklif ettiler. Ve Marvel da bu özgürlüğü kendilerine verdi. Sony ise desteğini sağladı. Tamamdır başlayın cümlesini duyduktan sonra Insomniac ekibi kollarını sıvadı. Masanın üzerinde yüzlerce çizim, notlar ve fikir yığını vardı. Ama akıllarında tek bir soruyu düşünüp duruyorlardı. Bu sadece bir örümcek adam oyunu mu olacak yoksa şimdiye kadar en iyisi mi? Eğer en iyisi olacaksa bunun sıradan bir süper kahraman hikayesi olmaması gerekiyordu. Çünkü herkes çatılarda ağ atan, sallanan bir örümcek adamı gördü. Herkes düşman dövdü, süper hareketler yaptı. Ama ya maskenin altındaki adam, Peter Parker'ın acıları, sıkıntıları, sıradanlığı, işte Insomniac ekibi de tam olarak bu noktada fark yaratmak istedi. İlk olarak aldıkları karar çok netti. Örümcek Adam kadar Peter Parker'ı da oynanabilir yapacaklardı. Ama buradaki amaç sadece maskeyi çıkarıp aha bakın Peter demek değildi. Peter'ın hayatındaki zorluklarını, kayıplarını ve sıradan dertlerini göstermekti. Çünkü unutmamak gerekiyor. Peter Parker süper güçlere sahip olabilir ama aynı zamanda da ev kirasını düşünen bir adam. Oyunda Peter'ın laboratuvarda çalışmasını, arkadaşlarıyla yaşadığı diyalogları ve M J ile olan inişli çıkışlı ilişkisini de görebilmek oyunculara gerçek bir bağ kurma şansını verdi.
Çünkü bazen düşman dövmekten çok bildiğiniz gibi duygularla baş etmek daha da zor olabiliyor. Insomniac Games'in bu derinliği yakalamak için harcadığı emeği şöyle düşünün. Peter'ın animasyonları için yüzlerce referans video çekildi. Seslendirme sanatçılarıyla karakterin her duygusunu en ince ayrıntısına kadar işlediler. Hatta Peter'ın sırtını ağ attığı sahnelerde bile omuz kaslarındaki küçük kasılmayı göstermek için günlerce çalıştılar. Bu noktada Peter'ın duygularını yansıtmak önemliydi belki ama bir de New York vardı. New York, Örümcek Adam'ın sahnesi. Ama çoğu eski Spider-Man oyununda şehir sadece bir arka plandan ibaretti. Boş sokaklar, birbirinin aynısı binalar ve tabii ki etkisiz insanlar. Insomniac burada çıtayı birazcık yükseltmek istedi. Her sokak benzersiz olacaktı. İnsanlar tepki verecek, selam çakacak, hatta selfie bile çekeceklerdi sizinle. Yani şehir nefes alacak, yaşayacaktı. Ancak stüdyo için en zoru neydi biliyor musunuz? Ağ sallanma hissi. Evet, o ikonik ağ atma hissinden bahsediyorum. Örümcek Adam'ı gerçek anlamda özgür hissettiren en önemli özelliklerinden birisi de ağ sallanması. Oyuncuların duvara yapışmadan süzülebilmesi, binaların etrafında dönerken ivme kazanabilmesi. İşte bunlar bizim için her ne kadar eğlenceli olsa da kodlama ekibinin tamamıyla kabusu oldu. Çünkü fizik motorunu defalarca kez yeniden yazdılar. Her ağın bir binaya tutunmasını sağlamak için haftalarca test yaptılar. Çünkü eski oyunlarda olduğu gibi havada boşluğa ağ atmasını istemiyorlardı. Ve sonunda istediklerini başardılar. O an geldiğinde oyuncular ağlarını sallarken işte bu dedirtti. Çünkü o hareket sadece bir oyun mekaniği değildi. Özellikle DualSense'de oynayanlar hak verecektir ki bir his haline gelmişti. Ekip hikayeyi oluştururken de çizgi romanlara körü körüne bağlı kalmak istemedi. Marvel bu konuda Insomniac Games'e büyük bir özgürlük tanıdı. Peter Parker zaten herkesin bildiği bir karakterdi. O yüzden Peter'ın Spider-Man olduğu anı tekrar tekrar göstermek yerine zaten kahramanlık kariyerinde birkaç yıl ilerlemiş Peter'a odaklanmak istediler. Ve tabii ki yeni düşmanlar, yeni dostlar eklendi. Doktor Octo Octavius'un dramatik dönüşümü. Oyunun belki de en unutulmaz anlarından birisi oldu. Çünkü burada mesele sadece kahramanlık değildi. Peter Parker şehri kurtarmaya çalışırken kendisini tüm bu sorunların içinde kaybediyordu. Sevdiklerinden uzaklaşması, arkadaşlarını hayal kırıklığına uğratması ve en sonunda da en büyük düşmanı kendi hataları yüzünden kaybetmesi. Bu noktada bir sözü hatırlamamız gerekiyor. Ben Parker'ın meşhur sözünü.
With great power comes great responsibility.
Bu temayı hissettirmek için de hikaye yavaşça inşa edildi. Oyuncular sadece düşmanları yenmekle kalmadı. Aynı zamanda Peter'ın içsel mücadelesini de yaşadı. Bakıldığı zaman her şey mükemmel gözüküyordu ama bir şeyi unutuyorlardı. Peter Parker gibi bu oyunun da karşılaşacağı devasa zorluklar vardı ve o zorluklar çok yakındı. Düşünsene, örümcek adamsın, gökdelenlerin arasında ağ atarak süzülüyorsun, rüzgar yüzünü yalıyor, şehrin sesi kulaklarında. Altında yaşayan koskocaman bir şehir var. Etrafında uçsuz bucaksız bir New York. İşte Insomniac Games de tam olarak bu hissi oyunculara yaşatmak istedi. Ama kağıt üzerinde ağ sallanacak fikrini hayata geçirmek işte o tam anlamıyla kabus gibi bir süreçti. Önce şu soruyu sormaya başladılar. Örümcek adamın ağ atması nasıl gerçekten hissettirilir? Bu sorunun cevabı basit değildi çünkü geçmişte yapılan çoğu Spider-Man oyununda ağlar gökyüzüne yapışıyordu. Yani hiçbir binaya bağlanmadan boşlukta süzülen o ağlardan bahsediyorum. Oyuncular da bunu fark ettiğinden dolayı gerçekçilik hissi kayboluyordu. Ama Insomniac o hissi yakalamak için kendine meydan okudu. Her ağın gerçek bir yüzeye bağlanması gerekiyordu. Ekip bu prensibi oyunun ana temeli yaptı. Her attığın ağın gerçekten bir binaya ya da direğe bağlanması gerekiyordu.
Ama bu demekti ki oyundaki her bina detaylıca tasarlanmalıydı. Ağlarsa fizik motoruna bağlı olmalıydı. Oyuncu hata yaptığında yere çakılma riski de olmalıydı. Ve işte burada işler birazcık karmaşıklaştı. İlk prototiplerde ağlar o kadar hassastı ki oyuncular sürekli yere düşüyordu. Bazen ağlar hiçbir yere tutunmuyor, boşlukta sallanıyordu. Fizik motoru ağların hızını doğru hesaplayamadığı için Peter ya çok yavaş sallanıyordu ya da roket gibi fırlıyordu. Sadece bu özellik için aylarca deneme yanılma yapıldı. Kodlar defalarca yeniden yazıldı. Fizik kuralları zorlandı. Ve sonunda o his yakalandı. Ağını attığında gerçekten örümcek adam gibi hissedeceksin. İlk kez doğru ağ atıldığında oyuncuların yüzünde oluşacak gülümsemeyi o andan hayal ettiler. Ama dediğim gibi iş sadece ağ sallanmakla bitmiyordu. Çünkü örümcek adam için şehir sadece bir dekor değil, onun oyun alanıydı. Yani New York'u yaşayan bir şehir yapmaları gerekiyordu. Ekipse şu kararı almayı tercih etti. New York sadece bir arka plan değil, oyunun ana karakterlerinden birisi olacak. Ve bunun için ilk olarak her sokakta yürüyen insanlar oldu. Arabalar trafikte ilerledi. Korna sesleri caddeleri doldurdu. Sokak köşelerinde müzisyenler çaldı, satıcılar bağırdı. Ama sadece bu değil. Oyunculara daha önce görmedikleri bir etkileşim fırsatları sundular. Şehirde yürüyen insanlar örümcek adama el sallayabiliyorlardı, selfie çekiyorlardı, hatta kahramanımıza beşlik çakmak isteyenler bile oluyordu. Ara sıra da suçlar ortaya çıkıyordu. Bir soygun, bir araba kovalamacası ya da rehine kurtarma. Yani New York sadece bir oyun alanı değil, yaşayan bir şehir haline geldi. Ama bu kadar yoğun bir dünyayı PlayStation dört gibi bir sisteme sığdırmak tam anlamıyla teknik bir cehennemdi. PlayStation dört o dönem güçlüydü evet, ama New York'un devasa haritasını, yüzlerce insanı, arabayı ve süzülen örümcek adamı aynı anda çalıştırmak bu konsolun sınırlarını haliyle zorladı. Hatta yapılan ilk testlerde şu sorunlar ortaya çıktı. Oyunda yavaşlamalar yaşandı, sokaktaki N P C'ler aniden kayboldu. Ağ sallanma sırasında kare hızları düştü, yani F P S düştü. Bu noktada Insomniac'ın çözümü ne diye soracak olursanız optimizasyon. Oyuncunun görüş alanında olmayan bölgeler düşük çözünürlükte işlendi. Uzaktaki binalar sadece basit geometrik şekillerle render edildi. Sokak seviyesindeki karakterler oyuncuya yakın olmadıkça tamamen görünmez yapıldı. Bu tür teknik hileler sayesinde performansı stabilize ettiler ve sonunda o muhteşem şehir kusursuz bir şekilde çalışmaya başladı. Ekip bu süreci geçirirken oyuncuların hislerini asla unutmadı. Çünkü günün sonunda mesele şuydu. Oyuncu kendini örümcek adam gibi hissetmeliydi. Sadece mükemmel grafiklerle değil, sadece gerçekçi fizik motoruyla değil. Oyun kolunu tuttuğunda o özgürlüğü yaşamalıydı. Peki bu şehri kim dolduracak? Hangi kahramanlar ve hangi kötü adamlar bu dünyayı paylaşacak? Tüm o detaylı şehri, o mükemmel asalanma hissini ve yaşayan New York'u yarattılar. Ama biliyorsunuz bir şehri şehir yapan şey sadece binalar değil. İçindeki insanlar, sesler ve hikayelerdir. Ve o yüzden de Insomniac bu defa Peter Parker'ın çevresine yöneldi. Mary Jane, Miles Morales, Doktor Octavius ve daha niceleri. Hepsi tek tek ele alındı, derinleştirildi, yeniden yazıldı. Çünkü bu oyunda sadece örümcek adamı değil, onun hayatına giren herkesi hissetmemizi istediler. New York hazırdı. Gökdelenler, sokaklar, ağlar. Oyuncu şehrin içinde kayboluyordu artık. Ama bu dünya bir karakterle nefes alacaktı. Ve o karakter sadece maskeli bir süper kahraman değildi. O bir abiydi, bir evlat, bir eski sevgiliydi. Kira derdi vardı, yorgunluğu vardı, içine gömdüğü suçluluklar. Yani Peter Parker'dı.
Insomniac ekibi için en zor ama en değerli şey de buydu zaten. Karakterleri gerçekten yaşatmak. Peter Parker'ı oynamak demek sadece çatılarda uçmaktan ibaret değildi artık. Laboratuvarda deney yaparken gözleri dolan bir adamı da görmekti. May halayla göz göze geldiğinde sustuğu anı da hissetmekti. M J ile arasında geçen o kırık ama hala umutlu cümleleri duymaktı. Ve bu kez ilk defa kurtarılmayı beklemeyen bir isim vardı. Marvel evreninde bildiğiniz gibi yıllarca kurtarılan kız rolüyle ezberlenmiş M J, burada oyunun aktif bir parçasıydı artık. Sadece duygusal sahnelerle değil, gizli görevleriyle, aldığı risklerle, Peter'la başa baş giden zekasıyla. Onu oynamak bazı oyunculara alışılmadık gelmişti. Hatta kendi fikrimi soracak olursanız M J ile oynadığım kısım oyunun en sıkıcı kısımlarından birisi olabilir. Ve sonra sahneye yeni bir isim çıktı. Genç, içine kapanık, kırılgan bir çocuk. Her biriniz onu tanıyorsunuz. Miles Morales. Peter'ın gölgesinde yürüyen ama adım adım kendi yolunu çizen bir kahraman. Miles'ın oyunda yavaş yavaş görünmesi, Peter'la olan ilişkisini gözümüzün önünde kurması ve sonunda güçlerini kazandığı o an. İşte o an oyuncuya tek bir şey söylüyordu. Bu hikaye sadece Peter'ın değil, gelecek başka ellerde de şekillenecek. Ve bu da Insomniac'ın planıydı. Yani amaçları sadece bir oyun değil, bir evren kurmaktı. Ama kahramanlar tek başına yeterli olmazdı. Onları tamamlayan şey gölgelerdi. Yani düşmanlar. Doktor Otto Octavius. Başta bir baba figürü, bir akıl hocası. Ama sonra yavaş yavaş çözülmeye başlayan büyük bir zihin. Peter'ın gözünde yıkılan bir idol. Hele ki bir de o sahne
Please, Peter. That wasn't me. You said you'd never abandon me. You promised. Remember? And of course, you rest easy, knowing your secret is safe with me.
You do what you think is best, Doc. It's all any of us can.
Peter?
Even when it hurts like hell.
Peter, where are you going? Peter? Peter!
dövüşten çok daha fazla acıttı herkese. mister Negative hem May halamızın yanında iyilik yapan bir adam hem de şehri yerle bir edecek olan karanlık birisi. Yani daha çok iyi ile kötünün iç içe geçtiği bir karakter. Ve elbette Sinister Six. Altı düşman, altı farklı travma. Sadece boss savaşları değildi bunlar. Peter'ın geçmişinden gelen kabuslardı. Ama bu karakterleri bu kadar etkileyici yapan şey sadece yazılan senaryo değildi tabii ki. Onlara can veren, terleten, ağlatan, konuşturan gerçek insanlar var. Yuri Lowenthal, Peter Parker'ı sadece seslendirmedi. Onu yaşadı. Ağ atarken nefes nefese kalması, M J ile konuşurken sesinin titremesi. Zaten bu detaylar yüzünden oyuncular Peter'a dokunabiliyormuş gibi hissetti. Laura Bailey, M J'ye zeka ve cesaret kattı. William Salyers ise Otto Octavius'a öyle bir ruh verdi ki ona sinirlenmek yerine sadece üzülüyorduk. Ve tüm bu performanslar motion capture'la dijital bedenlere taşındı. Kaş kalkışından dudak büküşüne kadar. Gerçek oyuncuların her mimiği karakterlerin içine işlendi.
Böylece elimizde sadece oynanabilir figürler değil, gerçekten tanıdığımız insanlar oldu. Ve zaten bu yüzden final sahnesinde gözümüz doldu. Bu yüzden Peter'ın kararsızlığına sinirlendik. M J'in cesaretine hayran kaldık veya Miles'ın gözündeki o korkuyu anladık. Çünkü bu sadece bir oyun değildi. Bu bir anlatıydı. Bu bir bağdı. Ve tüm bu geliştirme sürecinin ardından tarihler yedi Eylül iki bin on sekizi gösterdiğinde Marvel Spider-Man sadece bir disk olarak değil, bir hayal olarak karşımıza çıktı. O güne kadar daha öncesinde de ağ atmıştık, dövüşmüştük, duvarları tırmanmıştık ancak hiçbiri böyle hissettirmemişti. Oyun çıktığında insanlar New York'un çatılarında koşturmadı sadece. Insomniac'ın da hedeflediği gibi Peter Parker'ın da hayatında bir yürüyüşe çıktılar. Ve o yürüyüş milyonlarca oyuncu için evet ya bu benim hikayem, bu benim dedirten anlarla doluydu. İlk fragman geldiğinde herkes şunu düşündü. Bu kadar iyi görünüyorsa kesin sahtedir. Çünkü Spider-Man gökdelenlerin arasında süzülüyor. Binaların camlarına ağ atıyor. Hareketleri akıyordu. Bir fragman değil, filmden sahne gibiydi. Ama sonra oyun çıktı ve herkes aynı şeyi söyledi. Gerçekten mükemmel. Bir ağ attın, sallandın, rüzgarı hissettin ve bir anda çocukluğuna döndün. Yalnızca kontrolcü değil, kalp de titredi o anda. İşte bu yüzden Marvel Spider-Man daha çıkmadan önce oyun kategorisinden çıkmıştı. O bir hissin adıydı artık. İnceleme puanlarına bakıldığı zaman evet, seksen yedi Metacritic harika ama mesele o değildi. Gerçek olay insanların oyunu oynarken yaşadığı şeydi. Mesela oyuncuların oyunla ilgili paylaşmış olduğu yorumlara baktım. Birisi yazmış ki Peter gibi hissettim. Hem kahramandım hem yalnızdım. Başka birisi Stan Lee'nin sahnesinde durdum, ekranı izledim, bir şey demeden ağladım. Bir çift mesela oyunun içinde saklanmış bir evlenme teklifinde buluştu ve tabii sonradan ayrıldılar. Ama o an hala oyunun içinde duruyor anı olarak. Bir başkasıysa kira günü geldiğinde benim bile mideme ağrı girdi. İşte tüm bu ince detaylar oyunun gerçek hayatta kesiştiği yerlerdi. Çünkü Peter Parker bu sefer sadece ekranın içinde değil, bizimle aynı mahallede yaşıyordu. Hatta aynı hayatı. Satışlar mı? Satışları soracak olursanız ağ gibi yayıldı. İlk üç gün üç nokta üç milyon kopya sattı. Birkaç ay içinde de hak verirsiniz ki on milyondan fazla satış yaptı. Ve bakın bunlar sadece rakam değildi. Bunlar her biri bu hikaye bana dokundu diyen insanların sayısıydı. Hatta PlayStation tarihinin en hızlı satan birinci parti oyunu oldu. Ama aynı zamanda en çok kalbe dokunanı. Sony'nin bile beklemediği kadar büyüdü bu hikaye. Ve sonunda olan oldu. Sony, Insomniac'ı satın aldı. Çünkü artık sadece garajda minik ejderha yapan bir stüdyo değil, hikaye anlatan büyük bir ev olmuşlardı. Oyun bittiğinde ise insanlar şöyle dedi. Bitti mi şimdi yani bu kadar mıydı? Insomniac gülümsedi. Hayır dedi. Daha dedi Miles Morales gelecek. Tam oyun fiyatı sokacağım sizi, saplayacağım dedi de neyse tamam burayı geçiyorum. Ardından Kara Kedi geri döndü. Çekiç kafa şehri kana buladı. Silver Sable ise kendi düzenini kurdu. Ama tabii ki asıl mesele bu karakterler değildi. Asıl mesele şuydu. Peter Parker ne yaşarsa yaşasın hayatı devam ediyordu. Ve biz oyuncular olarak da o hayata hala tanıklık edebiliyorduk. Çünkü bu oyunun bitişi sadece yeni bir perdenin açılışıydı. Belki bu söylediğime birçoğunuz katılmayacaktır ama Marvel Spider-Man oyun dünyasında sadece bir başarı değil, büyük bir dönüm noktasıydı. Çünkü süper kahraman oyunları artık yan görevli dövüş kutuları olmaktan çıktı. Bir karakteri acısıyla, sevinciyle hissettirme yarışına dönüştü. Yani bu noktada Spider-Man Batman Arkham serisinin kurduğu tahtı tabii ki devralmasa da yanına oturdu diyebiliriz. Birlikte yeni bir çağ başlattılar. Ve Marvel bu başarıyı gördü. Dediğim gibi sekiz saatte biten D L C olacak oyun tam oyun fiyatına çıktı. Sonra ise geçtiğimiz yıllarda Spider-Man iki ve şimdi ise sıra Wolverine'de.
Kabul edelim ki bazı oyunlar sadece eğlence sunar, bazıları ise senden bir parça alır ve yerine bir şey bırakır. Marvel Spider-Man işte tam olarak bana bunu yaptı ve bu yüzden sadece benim için bir oyun değil, bir bağ, bir hatıra, bir aynaydı. Peter maskesini çıkarmıştı, bense duygularımla baş başa kalmıştım. Oyun bitmişti, evet, ama hikaye sanki daha yeni başlıyordu ve aslında tam da öyle oldu. Çünkü bir noktada Spider-Man olmasa bile Peter Parker'ın hikayesini kendim devam ettirdiğimi fark ettim. O yüzden ben de dahil olmak üzere oyuncular sadece Peter'ı oynamadı, Peter oldular. Bir sahnede ağ atarken güldüler, başka bir sahnede Melee'yi kaybederken sustuk. Ve finalde ise maskenin altındaki yorgun ama iyi kalpli adamla vedalaşamadılar. Yani oyun bittiğinde insanlar bir karakteri unutmadı, onu içselleştirdi. Şimdi dönüp baktığında belki şunu diyorsun: ne oyundu be. Ama aslında diyorsun ki ne hikayeydi. Ve bu yüzden de bu oyunu kendi adıma konuşmam gerekirse sonsuza kadar hatırlayacağım. Çünkü maskenin ardında sadece bir adam değil, hepimizden bir iz kaldı.